Herkese merhabalar, hayırlı bereketli üretimler. Yepyeni bir videoyla yine sizlerle karşı karşıyayım değerli hobici arkadaşlarım. E, videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Emeğimin karşılığı olarak bir beğeni yapıp bir yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere e, en son videomda bahsetmiştim. Bu, bu dönem e, üretmiş olduğum yerli ve Çekoslovak kuşların videolarını sizlerle paylaşacağım. Bu videomda arkadaşlar e, sizlere Çekoslovak kuşlarımın e, son durumları hakkında bir genel değerlendirme yapacağım. Evet arkadaşlar, e, dört, sekiz, on iki, on dört, yirmi dokuz, otuz dokuz, şey yirmi dokuz, otuz takım civarı bir e, Çekoslovak ve yerli e, kuşlardan eşledim. Şimdi sizlere bu kuşlarımdan bahsedeceğim. Evet, burada e, güzel bir resesif erkeğim ve D F bir dişim arkadaşlar. Az önce videodan e, başlamadan önce çiftleşme gerçekleşti. E, bunları eşe atalı yaklaşık bir on gün civarı oldu. Şöyle yuva eşmeye falan başladılar. Çiftleşmeler de oluyor. E, bazı takımlarım yumurtladı. Tabi bu arada şovlarımdan da yumurtlayanlar var. Bir deki, bir dahaki videomda şov kuşlarımın son durumu hakkında sizlere bir video paylaşacağım. E, diğer bir takımımız yine benim Çekoslovak kuşlarımdan. Çok güzel bir movie erkek ve şöyle parçalı spangle bir dişi. Bunların yumurtaları geldi arkadaşlar. Diğer takımımız burada yine yumurta yapmak üzere olan yine güzel bir Çekoslovak takımım. Mavi erkeği ve mavi violet dişi. Bunlar iri kuşlar arkadaşlar. Yani jumbo ayarında kuşlar. Ee, geçen sezon bunları bakıcı olarak kullanmıştım. Bu sene yine bakıcı olarak kullanacağım. Ee, yumurtalar denk gelmezse kendi yavrularını çıkartıp e, pet shoplara veya damızlık isteyen arkadaşlara sahiplendirme yapacağız. Burada böyle güzel bir sarı erkeğim ve kremi dişim var arkadaşlar. Bunlar da yumurtaları gelmek üzere. Bunların da şöyle dişi bayağı bir yuva eşeledi.
Diğer takımımız şöyle geçen sene güzel yavrularını aldım. Jumbo ayarında beyaz D F erkeği ve bunu da güzel bir beyaz D F dişiyle eşledim arkadaşlar. Bunlar yumurtaları geldi. Şöyle bir taraftan size de yuvada da göstermek istiyorum ama açamayacağım. Bunların yumurtaları geldi. Bunlar çok güzel şöyle. Beyaz dişi benim kendi yavrum. Erkeğe geçen sene çalışmıştık. Güzel bir takım. Burada yine güzel bir sarı yüz erkeği ve parçalı bir dişi var arkadaşlar. Bunlar da yuvaya girip çıkıyorlar. Dişi ilk yumurtasını yaptı. İkinci yumurta da gelecek herhalde. Dişi kendi bayağı bir kasıyor. Burada şöyle güzel bir painted erkeğim ve güzel sarı yüz dişim. Bunlar benim geçen sene kendi yavrularımdan damızlık ayırdım. Bunların da ilk yumurtaları geldi. Burada şöyle güzel parçalı spangle bir erkek, beyaz D F bir dişi. Bunlar da yuvaya girip çıkmaya başladı arkadaşlar. Burada güzel bir resesif erkeğim ve beyaz bir dişiyle eşledim. Bunlar da anlaşmaya, koklaşmaya başladılar. Bu resesif erkeğimin dişisi öldü. Hatta geçenki videoda size göstermiştim. Yani arkadaşlar sizlerden ricam, kuşlara bir maşallah derseniz, eğer bir maşallah bir yorum yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Çünkü dişimin hiçbir şey yoktu. Geldim ölmüştü. Tokmak gibi dişi. Burada şöyle yine güzel parçalı bir erkek. Bu erkekten geçen sene yavru almadım, alamadım. Çok meret bir dişisi vardı. Ee, olmadı, yavru alamadım. Bu sene ki dişisi şöyle spangle bir dişi ve güzel bir dişi. İlk yumurtası geldi. Burada erkeğinden geçen sene çok yavru aldım. Çok bakıcılık yaptı bana. Dişisini verdim arkadaşlar. Dişisi yorulmuştu. Pet shopçu, pet shopçulara gönderdim. Burada mavi bir dişiyle eşleştim. Bunlar da yuvaya girip çıkıyor. Burada yine şöyle harika bir parçalı erkek. Bu kuştan da geçen sene yavru alamadım. Hep bakıcı olarak kullandım bunları. Burada Dişisi yine benim kendi yavrularımdan. Güzel bir dişi. İkinci yumurtayı da bırakmış. Maşallah kızım. Bu sene bunlardan yavru alacağım. Seneye Allah kısmet ederse Çekoslovak üretimini biraz da arttıracağız herhalde. Çünkü piyasada pek çok bu kuş bakan kalmadı arkadaşlar. Yani şöyle bunlardan yavru isteyenler olursa yine tabii ki yavru sahiplendireceğiz. Damızlık isteyenler olursa dişi erkek ayıracağız. Geçen sene çok sattık. Mesela arkadaşlar dediler işte abi bana yirmi erkek yirmi dişi yavrulardan ayarla. Ayarladık ve e, gönderdik arkadaşlar. Burada böyle geçeyim. Birazcık ortalık dağınık. Kusura bakmayın. Burada şöyle bunları erkeğe atmıştım eşe. Şöyle güzel bir parçalı takım. Bunların yavruları var. Bunların şöyle dört tane yavrusu büyüyor. İkisi parçalı, ikisi sarı geliyor. Burada da yine çok güzel bir parçalı erkeği ve sarı yüz bir dişim arkadaşlar. Bunlar da yuvalara girip çıkmaya başladılar. Allah izin verirse bunları üretmek, çoğaltmak istiyorum. Evet, bugünkü videomda birazcık kısa bir video olacak arkadaşlar. on dört takım eşte olan kuşlarımın, Çekoslovak kuşlarımın videosuydu. Sizlere şöyle biraz da uzun olsun diye video şovlarımı göstereyim. Bunlar yuvaya girip çıkmaya başladı. Bu erkeğimin dişisi yumurtladı. Bunlar da yumurtladı arkadaşlar. Bunun dişisini değiştirdim. Yeşil dişi attım buna. Buradaki erkeğim. Bunlar da eş oldular. Bunlar eş oldular. Bunlar yumurtladı. Buradaki takım yumurtladı. Buradaki takım Yumurtlamak üzere. Buradaki takım yumurtladı. Buradaki takım yuvaya girip çıkıyor. Buradaki takım yumurtlayacak. Bu dişi yumurtlamak üzere. Bu erkeğin dişisi zannedersem yumurtladı. Yok arkadaşlar, yumurtlamamış. Bunun dişisi galiba yumurtladı. Bir bakayım. Yumurtlamak üzere. Evet, böyle işte arkadaşlar. Kuşlar yavaş yavaş artık eşe gelmeye başladılar. Yuvaya girip çıkmaya başladılar şovlarda. Ee, inşallah en kısa zamanda yeni videolarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı bereketli üretimler diliyorum.